Merhaba arkadaşlar, canlıların sınıflandırılmasına bakterilerle başlıyoruz. Bakterilerin hepsinin prokaryot olduğunu, çekirdekli ve zarlı organellere sahip olmadıklarını bilmemiz lazım. Sadece ribozom organeli var. Hücre duvarı peptidoglikan yapılı, hastalık yapan bazılarında kapsül var. Aktif hareket etmelerinde kamçılar sağlıyor dedik. Kamçılar dışında küçük pilus denilen yapıları var arkadaşlar. Bunlar yüzeye tutunmasını ya da bir başka bakteriyle gen alışverişi yapmasını sağlayabiliyor. Biz buna gen transferi, konjugasyon diyoruz. Bütün bakterilerde DNA, RNA, ribozom var. Eğer fotosentez yapıyorsa klorofili, oksijenli solunum yapıyorsa mezozomu var. DNA'ları çekirdek içinde değildir. Halkasal bir DNA'sı vardır. Bizde doğrusal bir DNA varken onlarda halkasaldır. Bazı bakterilerde plazmit denilen yapı vardır. Bu DNA parçalarıyla gen transferi yaparlar ve bu olaya biz konjugasyon diyoruz. Hastalık yapan bakterilerde hangisi bulunurdu arkadaşlar? Kapsül bulunur, bunu unutmuyoruz. Bakteri adaptasyonuna baktığımız zaman bakteriler endospor denilen olumsuz çevre koşullarına dayanmak için DNA'larını eşlerler ve DNA'larını eşleyip bunun örtüyle sarıp kötü koşulların gitmesini beklerler. Burada bir yavaş metabolik durum söz konusudur. Bakterinin üremesiyle asla alakalı bir durum değildir. Sadece bakterinin olumsuz şartlara dayanıklı olmasını sağlar. Bakterinin üremesi DNA eşlenmesi şeklinde DNA kendini eşler ve sonra sitoplazma bölünmesiyle ikiye ayrılır. Bu yüzden çok hızlı bir şekilde ürerler. Aşağıdaki bakteri eşeysiz üreme yönteminde arkadaşlar Petri kabına birçok bakteri koyulmuş. Bakterileri de etki edecek bir takım antibiyotikler yapılmış, koyulmuş. Bakıldığında D'nin etrafında pek de bakteri kalmadığını, yani direncinin az olduğunu görüyoruz. Direnci çok olan ise pek etkilenmeyen B, sonra A, sonra C, sonra D'dir arkadaşlar. Konjugasyon olayının asla bir üreme olmadığını tekrar edelim. Gen transferidir. Bazı bakterilerde plazmit DNA'sı vardır. Diğerine sitoplazmik uzantıyla aktarır. Asla üreme değildir. Sayıcı artım gerçekleşmez. Bazı bakterilerin sitoplazmasında küçük DNA parçasına biz ne dedik? Plazmit dedik. Fotosentez yapanlarda ne vardı? Klorofil. Hücre duvarındaki maddeye ne demiştik? Peptidoglikan. Hastalık yapıyorsa nesi vardı? Kapsülü. Tutunmayı sağlayan çıkıntıya pilus, oksijenli solunum yapıyorsam mezozom demiştik.
Bakterilerle ilgili doğru olan hangisiydi arkadaşlar? Patojen olarak gruplandırılan bakteriler hastalık yaparlar. Ama asla kloroplastı, mitokondri, Golgisi yoktur. Endosporda çoğalmayla alakalı değildir. Bakterilerin yararlarına baktığımız zaman ne yapar? Doğada ayrıştırıcı rolünü üstlenen bazı bakteriler vardır. Sağlık sektöründe yararlanılır. Çevre kirliliğinde arıtmada, biyoremediasyonda yararlanılır. Kalın bağırsağımızdaki B ve K üreten faydalı bakteriler vardır. Sirke, yoğurt, turşu gibi yapımda kullanılır diyebiliriz. Zararlıları ise antibiyotiklerle ancak yok edebiliyoruz. Hastalık yapanlarına biz patojen diyoruz arkadaşlar. Antibiyotik, gereksiz yere antibiyotik kullanmamamız gerekiyor. Eğer virüs sebep olduysa hastalığımıza hiçbir antibiyotik fayda etmiyordu bu koşullar altında. Tabii durumuna göre. Onun dışında arkadaşlar Dünya Sağlık Örgütü'ne göre antibiyotiklerin yarısı gereksiz kullanılıyor. Neden? Çünkü grip gibi virüslerin sebep olduğu hastalıkların tedavisinde yanlış kullanılıyor. Viral nedeniyle yükselen ateşi düşürmek için kullanılıyor. Halbuki viral olduğu zaman kullanılmaması lazım. Ama bakterilerde kullanılabilir. Bu yanlış arkadaşlar. Cevap Denizli'nin D'si olacak. Beslenme şekillerine baktığımız zaman ne olabilir? Kendi besinini kendi yapar. Işıkla yapıyorsa fotoototrof, kimyasal enerjiyle yapıyorsa kemoatotroftur. Heterotrof olabilir, dışarıdan alır besinini, ya hastalık yapabilir ya da parazit olarak işte yaşar ya da çürükçüldür, ortama inorganik madde vererek döngüyü sağlar. Onun dışında arkadaşlar şekline göre de farklı şekiller alabilir. Küre, çubuk, virgül, spiral şeklinde farklı şekilleri olabilir arkadaşlar. Solunuma göre baktığımız zaman oksijene ihtiyaç duyanlara aerob, oksijensiz de olur diyenlere anaerob diyoruz. Fakültatif anaerob ise hem oksijenli hem de oksijensiz ortamda yaşayabilen bakterilerdir diyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra geldi arkelerin yapısına. Arkeler bakterilerin bir üst modeli. Bu da prokaryot yapıya sahip. Yalnız bunların aynı ökaryotlarda olduğu gibi histon proteinleri var DNA'larının etrafında. Bazılarında yine bakterilerde olduğu gibi plazmit var. Ökaryotların ribozomlarına çok benziyor bunların ribozomları. Antibiyotikten etkilenmiyorlar arkadaşlar bakterilerden farklı olarak. Peptidoglikan da bulunmuyor. Asla ve asla fotosentez yapmazlar. Klorofilleri yoktur. Bazıları kemosentez yapabilir. Endospor da yapmazlar arkadaşlar. Zaten kendini zor koşullardan korumasına gerek yok. Arkeler zaten zorlu koşulları seviyor. Oralarda yaşıyor. Mesela aşırı tuzlu yerlerde ya da çöplerde metojenik arkeler var. Ya da aşırı yüksek 121 santigrat derecede ya da eksi 20'lerde ya da aşırı asitik ya da bazik ortamlarda rahatlıkla yaşayabilirler.
Doğadaki olaylarına baktığımız zaman azot ve karbon döngüsünde görev yaparlar. Hastalık yapmıyorlar bunlar. Otçul hayvanların sindiriminde, selüloz sindiriminde yardımcı olurlar. Metallerin bir takım olumsuz etkilerini yok etmekte kullanılırlar. Ve bazı maddelerin de sanayi ve evsel atıklarında ayrıştırılmasında kullanılır diyebiliriz. Atık maddeleri değerlendirirken ya da zor koşullarda yaşarken asla ökaryot değildir. Hepsi prokaryottur arkadaşlar. Şimdi küçük bir değerlendirme testi yapalım. Bir bakteride hangisi bulunmuyordu arkadaşlar? Ribozom, hücre zarı, sitoplazma ve klorofil olabilir ama çekirdekçik asla olmaz. Endosporla ilgili hangileri doğrudur? Eşeysiz üreme değildir. Kendi üretmez bakteriler besinlerini, sadece olumsuz çevre koşullarına dayanmakla alakalıdır. Bakterilerin tümünde ribozom vardır değil mi? Ama bazılarında kapsül, bazılarında plazmit, bazılarında klorofil vardır. Doğru cevabımız Adana. Bakterilerle ilgili hangisi yanlıştır? Eşeysiz üreyip bölünürler. Doğru. Piluslarıyla bulundukları yüzeylere tutunurlar. Doğru. Kloroplastlarıyla mı? <laughs> Klorofil demesi gerekiyordu eğer fotosentez yapıyorsa. Bu yanlış. Diğerlerine de bakalım tabii ki. Olumsuz çevre şartları ve oksijenli yapan türleri de vardır. Doğru. Bir bakteride hangisi kesinlikle bulunmaz? Golgi aygıtını gördüm, hemen çaktım arkadaşlar. DNA'sı olabilir, klorofil olabilir, kemosentez yapabilir, hücre duvarı bulundurabilir ama asla zarlı bir organeli olamaz. Clostridium bakterisinin farklı türleriyle oluşan hastalıklar ve bulaşma şekilleri verilmiş. Buna göre diyor hangisi yanlıştır demiş. Hastalık besin zehirlenmesi, bulaşma yolu besinler, çoğalması anaerob, tetanoz, kirli yaralar oluşan spor anaerob, gazlı kangren anaerob, kirli oluşan yaralar oluşan sporlar demiş. Evet, bakıyoruz şimdi. Farklı türleri var Clostridium'un, değil mi? Oksijensiz solunum yaptığını görüyoruz, değil mi? Doğru. Kapsüle sahip olabilir diyor. Zehirlenmeye sebep olmuş, hastalık yapmış olabilir. Bir besin yoluyla insan vücuduna girebiliyor. Besinlerde oluşan toksikle girmiş. İnorganikten organik madde sentezler demiş. Yani burada demek istediği fotosentez yapar. Ya da ototrof mudur? Kendi besinini kendi yapar mı? Asla bir bakteri yapmaz arkadaşlar. Bu yanlış. Birbirinden farklı hastalıklara sebep olabilirler. Doğru. Bir bakterinin hangisini gerçekleştirmesi yaşam ortamı şartlarının kötüleştiğini gösterir? Hangisiydi? Endospor değil mi?
Arkelerle ilgili hangisi yanlıştır? Çekirdek ve zarlı organelleri bulundurmazlar. Antibiyotikten etkilenmezler. Histon bulundururlar. Doğru. Bazılarında plazmit bulunabilir ama asla endospor oluşturmazlar. Zaten endospor oluşturmasına gerek yok. Zorlu koşullara gayet adapte. Arkeler bakterilerden farklı olarak acaba neye sahiptir arkadaşlar? Bakıyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. En önemli özelliği zaten kendisiydi değil mi? Ekstrem koşullarda yaşıyor arkadaşlar. Ekstrem. Yukarıdaki ifadeleri doğru bir şekilde cevaplayan öğrenci M çıkışından çıktığına göre şu soru işaretiyle gösterilen yere arkelerle ilgili hangisi gelmelidir demiş. Bakalım, arkeler ökaryot yapısındadır. Yanlış. Bir kere doğru değil. Ökaryot ya prokaryot. Sonra bir şey bir şey bir şey diyecek, doğru çıkacak. Yani aslında bakarsan bana diyor ki aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Ekonomik önemleri yoktur. Yanlış. Yalnızca diğer canlıların yaşamadığı ortamlar. Çok hücreli değildirler. Bütün türleri kemosentez mi yapar? Olumsuz koşullara dayanıklıdırlar. Denizli'nin D'si arkadaşlar. Bir bakteride bulunan yapılar diyor. Eşleştirme sorusu sormuş. Hücrelerin birbirlerine tutunmasını sağlarlar. Pilus. Aktif yer değişikliği kamçı. Antibiyotiklere direnç plazmit. O zaman ne diyeceğim? 2 Adana, 1 neymiş? Bursa. Cevap çıktı zaten Ceyhan. Bakterilerde gerçekleşen bir olay aşağıda şematize edilmiş. Bu olayla ilgili hangileri yanlıştır denilmiş. Bu olayla ilgili eşeysiz üreme oluyor mu? Oluyor. DNA işlenmesi ve sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor. Evet, bunlar da doğru. Oluşan yeni bakteriler kalıtsal yapıları farklıymış diyor. Nasıl farklı olsun? Tıpkısının aynısı oluşmuş. Yanlış olan yalnız 3. Taze bal binlerce yıldır hastalıklara karşı kullanılır. Taze balda bulunan laktik asit bakterileri mikroplara karşı etkili çok sayıda madde üretmektedir. Yapılan laboratuvar çalışmalarında laktik asit bakterileriyle aynı ortama konulan hastalık yapıcı bakterilerin etkisiz hale geldiği belirlenmiş. Laktik asit bakterileri yaraya uygulandığında 8 gün ile 3 hafta arasında yaranın iyileştiği gözleniyor. Buna göre biz nelere, hangi yargılara ulaşabiliriz? Bir bakterinin ürettiği madde başka bir bakteriye zarar verir.
Hastalık yapıcı bakterilerin etkisiz hale getirmiş. Doğru. Taze bal yaraların iyileştirilmesinde kullanılmış. Taze balda bulunan laktik asit bakterilerinden faydalanmışız. Hastalık yapıcı bakteriler laktik asit mi üretir? Yani buradan böyle bir sonuç çıkmaz. <laughs> Cevap Diyarbakır'ın D'si. Arkeler hangisinde kullanılmaz demiş. Arkeler hangi olayda kullanılmaz? B ve K üretimiyle ilgili bir şey söylemedik ama çöplerde, sanayi atıklarının arıtılmasında, döngülerde, metal zenginleştirilmesinde kullanılır. Ve bitti. Görüşmek üzere, protistlerle devam edeceğiz arkadaşlar.